Karasu'da cam göz köpek balıkları avı. Görüntüler Karasulu balıkçıların Karadeniz'de hareketli geçen gün sonrası kaydedildi.
Bu balığı bu hemen boğazın açıklarında yani. Bu hemen bizim Sakarya Nehri boğazın açıklarında Karadeniz'de. Yaka, yakaladık.
Üç bin.
Hepsi.
Bunlar sürü halinde dolaşıyordu bunlar.
Vallahi hiç bilemeyiz bunu. Bu, bu dip balığıdır bu.
Nasıl oldu?
Dipten gider bu.
Hı hı.
Biz de tipten ağ attığımız için tipten vurdu yani. Bu sürü ne kadar var, ne sürüsü vardı onu göremedik yani biz. Göremeyiz yani. Yani görülmez bu. Ağlara rastgele rastgele geldi yani.
Peki daha önce
O tip ince balık avına çıktık. Bu geldi.
peki bu balıklar sattınız mı?
Satıldı. Şimdi bak kamyonun geldi aldı gidecek. Satıldı.
Nereye gidecek?
E, bu ihracat oluyor.
Yurt dışına.
Tabii. Tabii yeniliyor. Eti lezzetlidir. Bakma bunun ismi e, şey olduğu için biz onu yiyemiyoruz yani. İsmi köpek balığı ya bize şey ters geliyor. Aslında yenir, lezzetli eti vardır. Miden alırsa ye bunu.
Karasu'ya dönen balıkçıların teknelerinde bu kez yüzlerce cam göz balığı var. Balıkçılar bereketli geçen avı gazetecilere paylaştıktan sonra köpek balıkları restoranlara satılmak üzere kamyonlara yükleniyor.
Şurası yenir. Bu içi değil. Şunun şurası nefis, nefis şey var. Bu ticaret gidecek. İhracat bu tabii. Yani bu hani bu bu böyle olsa çok olsa da çok çıksa da biz bunu şey yapsak yani gelir sağlasak.
Kaça? beş yüz kilo.